Geçtiğimiz sene Marmaris'in İçmeler Beldesi'ne Gölenye Meydanı yapılmış ve bu meydan çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapmıştı. Bu kez de yeni bir meydan çalışmaları içerisinde olan İçmeler Belediye Başkanı Zeki Eren, kameralarımıza adı Cumhuriyet Meydanı olacak olan bu meydan için açıklamada bulunarak İçmelerin asıl simgesinin bu meydan olacağını kaydetti. Meydanın yapılmasında herhangi bir engel olmadığını ve çalışmaların devam ettiğini belirten Eren, meydanın Aralık ayına kadar teslim edilmesi gerektiğini belirterek Mayıs ayı içerisinde inşaat çalışmalarının hızlanacağını ifade etti.
Büyük meydanımız var. Esas İçmelerin simgesi olacak meydan olarak çalışıyoruz. O meydanın da adı Cumhuriyet Meydanı. Çalışma ihalesi yapıldı. İşte bir boşalma, oradaki arkadaşlardan şeyle ilgili bir sıkıntı vardı, boşalma ile ilgili. Onu da çoğunda anlaşma yoluyla başka yerlere yerleştirmek suretiyle orayı boşalttık. Bir manav arkadaş var, onu da 10-15 güne kadar işi bitiyor, onu da kaldıracak.
Marmaris'e yapılan 19 Mayıs Gençlik Meydanı'nda bulunan Saat Kulesi gibi bir kulenin yeni yapılacak olan bu meydanda da olacağını söyleyen Eren, Saat Kulesi'nin meydana bir şekil ve simge verdiğini ileri sürdü. Eren ayrıca 19 Mayıs Gençlik Meydanı'nın Marmaris'in yüz akı olduğunu söyledi.
Tahmin ederim bunu da insanlarımızın hizmetine Aralık ayına kadar, yılbaşına kadar sokacağız. Su oyunları var, bayağı işi büyük. Orada kütüphane yapıyoruz. Küçük bir tuvalet ve kafesini yapıyoruz. Çünkü öyle bir ihtiyaç orada önemli, tuvalet çok önemli. Küçük bir kültür evi yapıyoruz, tek katlı. O tamamen Muğla evi şeklinde olacak. Ağaç, yalı kaplama yapılacak, ahşap kaplama yapılacak. Çok güzel bir görüntü ortaya çıkacak. O biraz yeşil olan ve meydan ağırlıklı, yani su oyunları ağırlıklı bir meydan. Ayrıca biliyorsunuz Atatürk büstümüz bizim geride kalınıyordu, kimse görmüyordu. O meydanın ana girişine, ön kısmına Atatürk büstü yapılacak. Şu projede o şekilde.
Eren meydanlara bu zamana kadar Türkiye'de çok önem verilmediğini, fakat artık bu bilincin belediyelerde oluştuğunu ve Avrupa standartlarına uygun olarak dikkat çekici ve kültür ağırlıklı meydan çalışmaları yapıldığını söyledi.
Bakıyorsun etrafında işte Muğla meydanımız var bizim, Atatürk büstünün orada çok güzel ama trafikten insanlar o meydanda yürüyemiyor. Meydan dediğin zaman insanların orada küçük ufak tefek etkinliklerini yapabilmeli. Trafik hiç olmamalı. İşte İstanbul'da Taksim Meydanı var, görüyorsunuz. Durumu ortada. Onun için burada aracın olmadığı, insanların rahat orada oturup dinlenebileceği bir mekan olacak. Çok faydalı olacak diye düşünüyorum.
Eren turizmi çekici hale getirmek için apart otelleri butik otel şekline getirmeye çalıştıklarını belirterek bu şekilde kalitenin artacağını öne sürdü.
Gidiyoruz. Tabii bu konuda da Turizm Bakanlığı'ndan destek isteyeceğiz. Çünkü eski otellerin yenilenmesinde muhakkak Faizsiz yine Kalkınma Bankası krediler vermeli veya çok düşük faize kredi vermesi lazım. Çünkü Marmaris hakikaten tatil yapılabilir. Ülkemizin en önemli bölgelerinden bir tanesi. Butikleşme hem fiyat açısından hem kalite açısından daha iyi olacağını düşünüyoruz. Böyle bir çalışmamız var. İnşallah hayırlı olur.